Gününü renklendir. Fırçaları al, kağıt al ve bize katıl. Kahramanlarımız Multi Do Fun'da yeni Kim Daha İyi Çizerse ödülü kazanır challenge'de en iyi resim için ödül alıyor. Oo, sizi tamamen unutmuşum. Düzeltiyorum. Ödül nasıl peki? Kola çeşmesi. Süper. Harika. Ben böylesini hiç görmedim. Öyleyse başlayın. Kim alacak bu çeşmeyi? Evet, bu ödül için yarışmaya değer. Sanırım rekabeti nasıl bitireceğimi biliyorum. Kola ile çizeceğim. Mümkün olduğunca inandırıcı olacak. İşte fırça geliyor. En iyisini çizmek zorundayım. Sonuçta kola benim en sevdiğim içecek. Vay canına, bu harika bir fikir. Ama zaferi o kadar kolay bırakmam. En mükemmel plan bile mentos şekeriyle yok edilebilir. Yakala Emma. Oh hayır, ne oldu? Tüm kolam nerede? Nasıl çizeceğim? Geriye kalan Lil'den kurtulmak. Hazır. Boyalarım gitti. Ben bir şey görmedim. Şimdi ne yapacağım? Neyse, geriye kalanlarla çizmek zorundayım. Yeşil bir çeşme olamayacağını kim söyledi? Zamanınız sona erdi. Durun. Eserlerinizi gösterin. Ey, şuna bakın. Umarım bu tam bir başarısızlık değil. Emma, bu boş sayfa. Bu işe yaramaz. Yeşil çeşme de gerçeğe benzemiyor.
Oh.
Ama Bella harika bir iş çıkardı. Sen benim en iyi öğrencimsin. Yaşasın, ben çok uğraştım. Aferin sana, tebrikler. Aferin sana, ödülünü al. Bu çeşme artık benim, ne kadar güzel. Onu biraz kıskanıyorum. Endişelenme. Biz de kola deneyeceğiz. Bak ne kadar uzun tüpüm var. Nasıl da iyi düşündün. Öğretmenim, birisi benim çeşmemden içiyor.
Oh.
Bunu kim yaptı? Bilmiyorum. Tamam, başka zaman kola içerim. Ya kolamı içtiler. Boşuna çabaladın. Sen gıdıklamaktan korkuyormuşsun. Öğrenciler dikkat. Ne? Bakın şimdi dünyanın en büyük balonu olacak. Vay canına. Vay be, bu ödülü şimdiden istiyorum. Şuna bak, ne kadar sakız var. Ve kokusu sadece büyülü. Ne? Saatim nerede? Yedeklerimi yanımda getirmem iyi oldu.
Start.
Başla.
Yeah.
Ben kazanacağım.
Okay.
O kadar hızlı olma, birincilik benim. Bakın nasıl bir hubububa çizdim. Vay canına, çok güzel. Emma, iyi misin?
Eksi bir rakip. Şimdi asıl önemli olan parlak bir çizim yapmak.
All right, all right, all right.
Vay canına, işe yarıyor. Ama bir şey eksik. Bir fikrim var.
Uh-huh.
Buralarda bir yerde eski sakızım vardı. Buldum. İşte bana gereken şey. Şimdi çizimim gerçekten Hubba Bubba'dan ayırt edilemez. Birincilik benim. Vay canına. Önemli olan her şeyi dikkatlice ve yavaşça yapmak. Lily'nin çizimini benimkinden daha iyi. Acilen bir şey yapmam gerekiyor. Bir fikrim var. Lily'den boyasını çalarsam çizimi tamamlayamaz. Ne? Boyam nerede?
No.
Hiçbir yerde yok. Acele edin.
Oh my god.
Oh hayır, ne yapacağım? Buldum. Sakız ile sakız çizebilirim.
Hey, you!
Ama onu kazanmak işin en kötü tarafı. Ama kazanmak için neler yapmam ki? Şimdi onu biraz çekmem lazım. Ups, yardım edin. Sakızın içinde kaldım. Zamanınız doldu.
Hey.
Fırçalar masanın üzerine, işler yukarı.
Oh, no!
Sorun değil. Birincilik benim olacak mı? Hayır, asla.
What?
Of ya, o kadar uğraşmıştım. Resmimi nasıl buldunuz? Vay canına. Zak, bu sefer elinden geleni yaptın. Neler oluyor Emma? Kendine gel. Ne? Kalk. İşini göster. İşte burada. Korkunç resmen.
No.
Zak, sen kazandın. Yaşasın. Ödülünü al.
Yummy.
Vay canına, çok fazla sakız var ve hepsi benim. Çok tatlı. Sonsuza kadar yiyebilirim.
Mmm, yummy.
Hepsini yedi ve bize bırakmadı. Affedersiniz, duramadım. Vay be, işte bu bir balon. Yardım edin. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Vay canına. Bay bay. Kurtarın. Zak'ı nasıl kurtaracağıma dair bir fikrim var. Kağıt uçaklar benim işim. Bırakıyorum.
Oh my god.
Oh hayır.
Oops.
Aa!
Çok uzun sürecek. Ah! Yaşasın. Yine bizimlesin. İyi misin? Harika.
Cool!
Vay canına. Karşınızda çizim tanrısı. Vay canına ya bu toyun çekici. Bu doğru ve tam bunu çizmeniz gerekiyor. Başla. Hazırım. Bu sefer kesin ben kazanacağım. O mükemmel görünüyor. Gök gürültüsünü ve yıldırımları çağıracağım. Onu kağıda aktarmama onun mini kopyası yardımcı olacak. Vay canına, harika çıkıyor. Ben kendim kolayca halledebilirim. Sizde farklı olarak yeteneğim var. Acele etmenizi öneririm. Beni kızdırmasanız iyi olur. Boşuna uğraşıyorsunuz kızlar. Bu çekiç bana kalacak. Vay canına. Ne hız ama. Böyle bir ödül için yıldırım atmaya hazırım. Vay canına. Of, her şey hazır. Ondaki çok daha iyi. Emma bak orada ne var? Ben de bu arada resimleri değiştiririm. Mükemmel. Zaman doldu.
Oh.
Lily, orada hiçbir şey yok. Beni yine kandırdın. Resimleri bekliyorum. Eminim en iyisiyim. Ama bu o değil. Hayır, bu benim çekicime benzemiyor. Belki benimki uygun olur. Hayır, bu o değil. Vay canına, süper. Kazanan belli. Bu Lily. Çizmin dahice. Seninle gurur duyuyorum. Vay canına, ödül için koşuyorum. Bu hiç adil değil. Bu benim çizimim. Herkese teşekkürler. Siz olmasaydınız bunu yapamazdım. Şimdi bu çekiç benim. Ama olmuyor. Çekici sadece kazanan kaldırabilir. Benim işte. Kırık bir çekiciniz var. Benim. Kazanan benim. Çünkü en iyi çizim bana ait. Emma sen nereye gidiyorsun? Şimdi her şeyi kanıtlayacağım. Lily geri çekil. Kaldırmama izin ver. İşe yaradı. Tamam. Çok da istemedim. Kavga etmeyin kızlar. Bakın elimde ne var. Bu gerçek tek boynuzlu at. Lezzetli görünüyor. Tam öyle. Ne? Bu bizim pastamız. Bunu kim yaptı? Aa, tabii ya, bu sizin ödül. Başla.
Start.
Kazanmak zorundayım. Bunun için her şeyi yapacağım.
All right, all right, all right.
Biraz dikkatli olabilir misin? Zak, burada yalnız değilsin.
What?
Tek boynuzlu atımın havalı yerisi olacak.
Awesome!
Vay canına, iyi iş çıkıyor. Ne? Nereden geldi bu? Şimdi bir boynuz ve bir kafa çizelim. İşte böyle. Neredeyse bitirdim. Zak, sabrın tükeniyor.
Yeah! Ben bitirdim. Emma senin neyin var?
What?
Ben de neredeyse bitirdim. Saçlarını boyamak kaldı sadece. Emma'nın çizimi benimkinden çok daha iyi. Böyle kaybedemem. Bir fikrim var. Yanlışlıkla kapağı düşürdüm. Onu kaldırabilir misin? Tamam. Ben de senin tek boynuzlu atını bitireyim. İşte böyle. Çok daha iyi. Buldum. Tak al şunu. Vay be, çok teşekkür ederim. Rica ederim. Ha, tek boynuzlu atıma ne oldu? Bunu kimin yaptığını bulacağım. Çok iyi ya. Sanatçı olmak en güzel şey. Hayır, hepsi bu değil. Tek boynuzlu atım mükemmel değil. Buldum. Çizimim ilk yeri alacak. Bunun için küçük bir numara kullanacağım. Suzy ne yapıyorsun?
Awesome!
Tam gereken bunu bir kağıda basmam. Yaşasın. Başardım.
All right, all right, all right.
Yavaşça çeviriyoruz. Harika çıktı. Süper. Şimdi de düz bir kontür çizmek önemli. Ne?
What?
Lily'nin de benden daha iyi resmi var. Ama nasıl kazanacağımı biliyorum. Merhaba. Harika görünüyorsun. Burada yalnız mısın? Kimsenin pastamı ısırmasına izin vermeyeceğim. Bunu kim yaptı? Resimleri göstermeye hazırız. Tabii ya, zaman doldu. Çizimlerinize bakmaya hazırım. Benim resmim en iyisi. Doğru değil, benimkine bakın. Benim de tek boynuzlu domuzum var. Nadir görülen tek boynuzlu at türü. Böylesini hiç görmedim, hayır. Emma kaybetti. Nasıl ama resmim? Ateş püskürten tek boynuzlu atları nerede gördün? Bu değil.
What?
Yanılıyorsunuz, bu en iyi iş. Ödülü almaya hazırım. Vay canına, ilk yeri buldum. Bu en iyisi. Tebrikler. Yaşasın. Bana inanan herkese teşekkürler. Gösteriş meraklısı. Yaşasın pastam. Onu bana verin. Yaşasın. Verin ama. Yapamam, çok güzel. Ama ben onu kazandım, o benim. Vermeyeceğim. Ne? Nereye gitti? İşte orada. Aa! Kek içindeyim.
What?
Senin hak ettiğin de bu. Oh, hayır. Boynuzum çıktı. Gerçekmiş.
Yeni ödül geliyor. Bu iğrenç koku nereden geliyor? O korkunç resmen. Nefis ve eşsiz peynirle tanışın.
What? No!
Alın onu şuradan. İğrenç. Sizi temin edebilirim. Bunun için savaşmaya değer. Başla. Kesinlikle kazanmayacağım. Korkunç bir şey çizip kaybedeceğim. Belki de bu en kolay tur. İşte bu. Hala çok zamanım var. Ama ben denemeye hazırım. Bunu neden yaptığını anlamıyorum Lily.
Hmm.
Anlamıyorum. Kendi kendine oldu. Ama her şeyi mahvetmek için asla geç değil. Kazara boyaya dökebilirim. Aa, ne kadar beceriksizim. Zavallı çizmem mahvoldu.
Huh.
Teşekkürler Lily. Beni bir fikre yönelttin. Bella ne yapıyor? Ne?
What?
Çiziyorum. Daha doğrusu her şeyi çizdim. Kazanana bakıyorum. Zaman doldu. Kesinlikle kazanamam.
Mm.
Bunu fark ettim. Ben de resme boya döktüm. Bu kabul edilemez. Benim noktam hiç peynir gibi değil. Yanılıyorsun Bella. Bu minimalizm. Aferin kızım.
No.
Hayır, yapma şunu. Ödülünü al. Peynirden nefret ederim. Ne kadar iğrenç. İğrenç. Bella için üzüldüm bile. Iy, onu yiyemem. Peki sen hangi ödül için yarışmaya hazırsın? Yorumlarda yaz. Ayrıca multido Fun kanalımıza gelin ve yeni meydan okumaları kaçırmamak için abone olun.